Merhaba, yepyeni bir kafa topu videosunda daha birlikteyiz. Bugün çok önemli maçlar oynayacağız. Bize eee, destek verecek bir arkadaşımız var. Arkadaşımız adını vermek ister misin? Arkadaşım.
Gamze.
Gamzeciğim, şimdi şu anda oynayacağımız maçta eee, biliyorsun çok kritik bir görevimiz var. Senin de buna hazır olduğunu düşünüyorum. Eee, hem maçı ben oynayacağım, sen de bana hem teknik direktörlük yapıp destek vereceksin, hem de tarafsız bir gözle maçı anlatacaksın. Bunu yapabilir misin?
Yaparım çok tabii canım. Ama şey, kafa topunu ilk defa izliyorum.
İlk defa izliyorsun. İzliyor musun?
Evet.
Yo, izlettim ben sana. YouTube'da günde on kere videolarını izliyorum.
E, Ya öylesine bakıyorum ona.
Şu anda tutkuyla mı bakacaksın?
Oynanırken, oynanırken ilk defa böyle heyecanla izleyeceğim.
İnanılmaz. Biraz da anlatacaksın değil mi? Sadece izlemeyeceksin yani.
Yani yorumlayacağım, gördüğümü söyleyeceğim.
Zaten ben objektif olmanı çok isterim. Tipik bir e, futbol yorumcusu gibi. Ama arada bana taktik de verebilirsin. İleri git, saldır, şunu yap, bunu yap. Bir de çok demotive etme beni. Yani olumsuz <laughs> konuşmanı hiç istemem.
Tamam peki.
Ee,
Dur bakalım gelişine.
şimdi o zaman maça başlıyoruz. Karakterimizin adı hemen söylüyorum. Alamet gibi bir şeydi bunun adı. Alamet ne demek bir kere Mutlu?
İşaret.
Öyle mi? Ama sanki böyle hani karanlık işaret gibi mi?
Evet.
Değil mi? Böyle alamet hani böyle kıyametin alameti gibi.
Onunla birlikte çok kullanıldığı için.
Alamet ismi kıyametten geliyor. Şimdi maç başlıyor. Mutlu ben şu an Ay, adını söyledim. Orayı kesebilir miyim diye.
Demin de söyledin. Demin de söyledin.
Demin de mi söyledim? Orayı kesebil... Sen de direkt şey diyeceksin. Orayı kesersin ne olacak? Oldu. <laughs> Oğlum orayı kessem Steven Spielberg gibi olurum zaten. <laughs>
Hmm.
İşte Utku ile oynuyoruz. Utku ile oynamıyoruz.
Hangi? Benim kardeşim olan mı?
Hayır. Utku Derin diye bir takımda o, o varmış. Burası takımların ismi. Bizim takımımızın adı Flash'lar. Onun takımının adı Tok. Yok, onun takımının adı Utku Derin. Kendi adı da Tok Gozru Rüya.
Sen o takıma nasıl girdin?
Ha, Rüya Tokgöz.
Seni kim aldı o takıma?
Açık girebiliyorsun.
Ha,
Yani böyle çok şey. Bu, bu arada bu bot.
gol attın.
Bu bot bence.
Aa, büyüdü.
Büyüdü de bot Mutlu bu.
Yani.
Ha, o büyüme niye oluyor? Yani bot şu demek. Aslında gerçek bir insana karşı oynamıyorum. İlk önce yani tepkilerinde çok muhteşemsin, harikasın, bunu senin kadar iyi oynayan görmedim falan diye şey etme, gazlama.
Aa.
Çünkü bota karşı oynuyoruz şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Neden bir insana karşı oynamayı seçemedin şu an?
Onu her zaman kendi yapmıyor ya. Yani şey etmiyor. İki kere üst üste yenilince direkt sana bot atıyor mesela.
Ha.
O yüzden şu anda demek ki evet <laughs> demek ki iki kere üst üste yenilmişim.
Başarılı olanlar daha mı çok insanla oynuyor demek bu.
<laughs> Oradan buraya gelmişiz. <laughs>
Sen şimdi bunun şimdi yenilince çok kızacaksın, değil mi?
Yenilince çok sinirleniyorum. Bak şöyle söyleyeyim sana. Sigarayı bıraktım. Bak şu anda beş beş. Ben bunu yenerim ha bu arada. Allah kahretmesin. Sigarayı bıraktım ve mesela gündüzleri sigara içmiyorum. Bir de bunu oynamıyorum. Çünkü bunda yenilince gidip direkt sigara içiyorum.
<laughs> Bir de e, aa
Ya ya çok kötü ya. Bota karşı kötü. Bilişsel kontrollerim şey ya şu anda zayıf. Bu arada bir he?
lag var, değil mi? Kafanla ellerin arasında lag var.
Lag var. <laughs> Evet.
<laughs>
Allah kahretsin. Sen iz- izliyorsun diye heyecanlandım. Heyecanlandım bitecek.
Yapacaksın ya. O gol işte, gol gol hadi.
Evet, bunu var ya çekenler hem güzel oynuyorlar hem çok güzel muhabbet yapıyorlar.
Oley işte.
Ben mesela güzel muhabbet yapmaya çalıştığımda güzel oynayamıyorum. Güzel oynadığımda güzel <laughs> muhabbet yapamıyorum.
Hmm. Ay, yeniyorsun ama ayı gibi yendin.
Bu arada dokuz sekiz botu yendim, ona sekiz yendim.
Botu yendin.
Bu arada şöyle de bir şey söyleyeyim. Süremiz kısıtlı çünkü telefonumda az yer var ve, ve telefon kaydedicisinden oynuyorum. Ee, şimdi yeni maça geçiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Ee, muhabbetimi de şeyi de oyunumu da bu maçın sonunda, şu maçın sonunda puanlamanı isterim on üzerinden. Muhabbetin ondu. Şeyin işte atıyorum futbolun ondu.
Tamam.
on vermene de gerek yok yani arkadaşız diye.
Tamam.
Gamzeciğim. <laughs>
<laughs>
Aylak kırk sekiz. Ya bu bak şeytan gibi oynuyor. Ben nerede? Ben şu anda bot değil.
Bu bot mu değil mi şu anda?
Sevgilimin yanında bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve adam beni sevgilimin yanında mahvediyor.
Aman!
Evet. İşte bu mutlu.
Bir şöyle neye göre büyüyor onlar?
Şurada süper güç var. Bak şimdi büyüteyim mi?
Ha, birden ona alacak, ona al.
Bak izle. İzle bak şimdi bak şimdi bak.
Hmm.
Bak Allah.
Allah.
Al çat çat. Sinir etti onu şimdi bak. O delirdi. Vay bot kullandı dedi. O da kullandı değil mi galiba zaten?
Güç, bot değil.
Kullandı mı? Güç mü kullandı?
Kullandı bir kere.
Ay bot mu? Bot mu? Ne diyoruz ya acaba?
Sen diyorsun.
Ya ben ben bak işte dört iki oldu.
Bak Allah.
Demek ki ben ya muhab ya muhabbet boş muhabbet etmeyeceğiz. Mutlu taktik ver bir şey yap. Uf nasıl gol attım yalnız ha. Böyle üzerinden yılan gibi bıraktım. Bak yine dört dört herhalde boş değiliz.
Vay, şimdi bu çok güzeldi.
Boş değiliz. Deminki daha güzeldi.
Ya var ya, oyun o kadar güzel ki. Massamo'yu şey etmek için söylemiyorum da. Çok para göz bir kere Massamo. O hallerini sevmiyorum. Bot oynatıyor.
Nereden?
İşte sırf para kazanmak için bazen saçma sapan insanlara yeniliyoruz falan, böyle şeyler oluyor ama gerçekten çok... Aa, yine şey kullandı, gördün mü? Süper güç. Ben bunu kullanmayı hep unutuyorum. Bak.
Aa, yanlış yerde kullandın.
Ben kullanmadım ki okul. Kendi kendimi niye dondurayım Mutlu ya? <laughs>
Ben onu kale gibi düşünmüştüm.
Ee.
Yukarıda yaptın, alttan gol yedin gibi düşündüm.
<laughs> Şey değil mi? Taş, taş gücü. Taş oldum.
<laughs> Birden duvar ördün oraya.
<laughs> Taş oldum. Evet, taş.
Evet.
<laughs> Taş.
<laughs> Taş gücü.
Evet.
Bazen durmak da güçlülük sembolüdür.
Aslında. Kesinlikle. Zaten bu arada bu aynı şeyi kendi kalen için yapabiliyorsun. Senin tespitin doğru.
Hmm. Hmm.
Ama sen o biraz <laughs> ileride yapmışsın.
Biraz ileride yapmış.
Kendisi bizi yendi ama süper güçle yendi. Bizim var ama basamıyoruz. Çünkü ben süper güce hem muhabbet edip hem iyi top oynamaya çalışıp hem de süper güce basamıyorum arkadaşlar. İkisi birden bende yok. Bir de süper güç demek Mutlu Gamzeciğim şu demek ki çok para harcamak demek. <laughs>
<laughs> Sen şu ana kadar buna ne kadar para harcamışsındır?
iki sıfır. Söylemiyor, söyleyince kızarsın.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Oha, kızacağım kadar.
Evet. Kaç para sence senin kızacağın?
on.
<laughs> Oğlum.
on lira harcadın mı lan?
Ee, daha fazla.
Kaç lira? yüz.
Tamam, o zaman bu videoyu izleyenler videonun altında kaç para <laughs> harcadığımı yazsınlar. Tahmini karakterlerim var, süper güçlerim var. Siz yazın.
Tamam.
Ben söylemeyeceğim.
Evet. Peki bulana ne vereceksin?
Gamzeciğimiz de
En yaklaşana bir şey vermen lazım.
tamam. En yaklaşana ne mi vereceğim?
Evet.
Ne verebilirim? Sponsorluk. Tamam, şunu verebilirim.
Bir hediye gönderebilirsin.
Tamam. Tamam. Bir hediye göndereceğim. Aynen. Bunun vardı.
Ne o ne?
Bunun içinde bir hediye var.
<laughs> Bilin bakalım neymiş o hediye diye ayrı bir tahmin açını.
<laughs> Hediyeyi de siz belirleyin. <laughs> Hediyeyi de siz belirleyin. Daha çok. Aa, yalnız bunu nasıl yeniyorum ya? Bak, ismi Aritek. Fenerbahçe takımında. Fenerbahçeli bütün taraftarlara sonsuz sevgilerimle, çok severim Fenerbahçe'yi.
<laughs> Sen de kendi takımını aç.
Beşiktaş'a mı? Ha şey mi?
Beşiktaş'a mı?
<laughs> Benim takımım.
Hayır.
Tamam şey diyorsun.
Kendin. Şimdi takımlar varmış.
Ha.
Sen gidip listeye yazılıyormuşsun ya.
Hmm, onlar da benim takıma mı girsinler?
Evet. Sen de bir takım kur.
Var ya, sen tam bir influencer kafasındasın ha.
Aynen.
Influencer oluruz öylelikle. Hani bizi izleyenler takımımıza gelir falan. Bu benim aklıma geldi ama benim kadar Büyük bir loser'a takımına kimler gelir diye düşünmüyor da değilim Mutlu.
Ben, bence Öykü gelir. O da kendine o da kendine loser, ezik diye isim vermiş ya zaten.
<laughs> Doğru. Doğru. Öykü gelir evet. Öykü gelir. Ada gelir.
Evet, onlar birkaç arkadaşını getirir. Ayı gibi takımın olur oğlum senin.
<laughs> Doğru söylüyorsun ya. Değil mi?
Evet.
Yaş grubu be- benimle birlikte ortalama şey yirmi değil mi? <laughs> Çünkü ben kırk yaşındayım. <laughs> Diğerleri de yedi yaşında.
Olur bence şahane de bir takım olur ya.
Aynen.
Onları kimse takımlarına almıyordursa bilmem neydiyse.
Evet lan.
Giremedikleri bir takımsa sen böyle Şirinler Köyü gibi de- şeyde kafa topunda takım.
<laughs> Hadi çocuklar gidip yeniliyoruz diyorum değil mi? <laughs> En güzel biz yeniliyoruz.
Önemli önemli olan eğlenmek çocuklar diye.
<laughs> Aynen. Masomo'nun paralı askerleriyiz değil mi? <laughs> Sadece yenilmek için varlar. Para harcıyorlar ve yeniliyorlar.
Evet, olabilir.
<laughs> Güzel.
Öyle bir sporda o da var.
<laughs> Cizvit gibi değil mi? Böyle acı çekmek için varız.
Evet.
Tamam, mantıklı. Bana da koyar mısın Mutlu?
Çay ister misin?
İsterim ya. Şimdi bu maç üç sıfır yeniyorum çünkü bota karşı oynuyorum galiba yine. Yo, bot değilmiş.
Bot olup olmadığını nasıl anlıyorsun?
Uf. Ya genelde tiplerinden anlıyorsun ama mesela bazılarının karakteri çok küçük olduğu için mesela bu küçük bir karakter. Yani bu bot zannettim. Bir de haberimiz için her şeyi bot zannettim. Bu arada bot da olabilir ha. Bu Masomo bu kadar iyi kod yazmış olabilir. Çünkü bu oyun çok güzel bir oyun ya. Yani ben bunu söyleyeceğim. Mutlu. Gamze Fighter'dan beri ben bu kadar şey bir oyun görmedim. Tatlış bir oyun görmedim. Çok beğeniyorum ya. Parama da helal olsun diyorum. Neden? <laughs> Çünkü bunları yapanlar Türk. Bence çok başarılı. Ay yedi dört öndeyim Mutlu, böyle bu videolarda böyle konuşacaksın yani oyun videolarında.
Kaç, ne kadara kadar sürüyor bu?
Susmayacaksın.
Kaç saat?
İşte bir iki abi mesela bunu yapanlar yarım saat konuşuyor yani. Adam yirmi dakika konuşuyor, otuz dakika konuşuyor. Bir de mesela şimdi bu, bu adama şey diyorlar. Mesela al işte bak şeyi kesti. Aa, bizim de şarjımız azalıyor. Ee, bu adama şey diyor. De, laf atıyor işte. Aman onun bilmem nesi varmış, takımı varmış. Arada şey yapıyor. Akrep Kral var, tam bir şeyci ya. Milleti çıldırtıyor. Ay, ama acayip oynuyor onlar Mutlu. Ömer Temel var, Akrep Kral var, Canerius var. Bu adamlar acayip oynuyorlar. Bu arada bizim yani benim gibi oynamıyorlar. Yani ve rakipleri şey, onların rakipleri de çok şey.
Bunları incele, inceleme yap bu programında sen ayrıca.
Hangi nasıl mesela?
İşte bu takımları açıp kimler var? En güçlü takım kim?
Rakibin tak
Yeni çıkan